Hem dedim salaksın, hem aptalsın, hem de dedim rasistsin, ırkçısın. Kaldı, hiçbir şey diyemedi adam yani az önce yanımda.
Ninguno lo hace todavía.
Aa, no, no pueden abrir todavía.
Ninguno lo hace.
Aa, bakın abi adam açamadım diyor. Ne bileyim neyi açacaktı bilmiyorum ama başka bir araba geldi galiba. Başka bir araba çağırdı herhalde. Arika'dan buraya. <laughs> İlginç ya, sınırda araba bozuldu, kaldık burada. 1,5 saat, 2 saat oldu bekledik burada. Yani bilmiyorum yolculuk kaç saate çıkacak. İyice uzadı şimdi. Büyük ihtimalle bir ihbar aldılar. Uyuşturucu gibi bir şey. Arıyorlar. Yani %99.9 oranında benim kargom, benim paketim çalındı. Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Artık bu videoda Şili macerası bitiyor ve yeni ülkeye doğru yola koyuluyorum. Pek de yeni sayılmaz aslında. Peru'ya geri dönüyorum ancak çok kısa bir süre kalacağım. Çok yakın bir zamanda beni çok heyecanlandıran sürpriz bir ülkeye doğru yola koyuluyorum ve böyle bir ay boyunca altını üstüne getireceğiz. Yeni bir kıtanın. <laughs> Yine buralarda, yine Latin Amerika ama ipucunu vereyim dedim. Şimdi burada bir Türk restorantına geldik. Daha önce defalarca geldiğimiz bir yer. Gitmeden önce son bir kez Türk yemeği yiyeyim dedim. Şöyle göstereyim. Kapadokya restoran. Pideye kadar, lahmacuna kadar her şeyi satıyorlar. Burada İsmet abimizin yeri. Ben geçen sefer iquique'ye geldiğimde de Onat buraya getirmişti beni ve bu sefer de neredeyse her gün geldik. Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ettim, hoş geldin.
Hoş buldum abi, nasılsın?
Teşekkür ederim, vallahi iyiyim.
Umarım her şey yolunda.
Bekliyoruz böyle.
<laughs> Abi her şey var gördüğüm kadarıyla.
Peki. Vallahi Allah'a şükür.
Sucuğa kadar her şeyi satıyorsun.
Evet, aynen öyle ama ustası değilim ben. İnternete bakarak yapıyorum böyle. Beceriyorum yani. Bizim ustanın yardımıyla da ustam olsun ben olsun bir şeyler becermeye çalışıyoruz yani.
Bakın şöyle şekerpare bile. Kaç senedir buradasın abi Şili'de?
Şöyle yukarı, aşağı yukarı 5 sene de fazladır buradayım.
Ondan önce sen galiba buralarda Latin Amerika'daydın yine.
Ondan önce ben Venezuela'ya gittim. Muharrem diye biri vardı, bir arkadaş. Onun yanında çalıştım. Orada döndüm. Türkiye'ye gittim. Türkiye'de döndüm. Kolombiya'da dedim açayım. Geldim, sevmedim Kolombiya'yı. Sonra gittim Peru'ya. Peru'nun başkenti Lima. Yani
Nasıl abi Lima? <laughs> Dün de konuştuk seninle.
Lima yok, Lima'da ben günde bak bir tane açtım.
<laughs>
Hem de aynı İstiklal Caddesi gibi bir yerde açtım. Dedim ki burada 100 kişi de bir kişi alsa köşeye dönerim. Ve günde 10 tane 7 tane döner satıyordum. Dürüm.
Sevmiyorlar mı döneri?
Bilmiyorlar zaten, onların genelde yemek şeyleri sokakta. Yani 1 lira, 2 lira, 3 lira böyle yani.
Aa.
Sonra döneri bilmiyorlar, tanımıyorlar.
Vay be.
Ondan sonra değiştirdim, semt değiştirdim. 3 tane semt değiştirdim. Yine olmadı. Sonunda buraya geldim. Arkadaşım vasıtasıyla İrfan diye bir arkadaşımız var. O açtı beni buraya getirdi. Sonra adam sevmedi, devretti bana. Ben tek başına mücadele ettim. Biraz biraz derken dışarıda arabanın üstünde yattım. Tabii ki içinde yattım. Hani uykuda kalmayayım, gideyim malzeme alayım, geleyim şu bu falan.
Hı hı.
Dükkan kapanmasın falan öyle derken biraz yükseldi, eleman aldım. Bu seviyeye getirdim şu anda. Allah'a şükür iyi, çok güzel.
Galiba yeni bir yer daha hazırlıyorsun abi burada.
Evet, bir yer daha var burada.
Sulu yemek çeşitleri olacak herhalde.
Evet. O yeni yerde şu kaldırımların böyle olması, park yeri yok. Müşteriler gelemiyor. Artık Venezuelalılar da var yani. Bunların katkıda Venezuelalıların payı da var.
Hı hı.
Çünkü ya soyuyorlar ya öldürüyorlar. Adamlar geç saatte dışarı çıkmıyordu. Daha önceleri ne zaman Venezuelalılar gelmeden önce bir kişi tam bir saat bekliyordu bir dürüm almak için.
Şöyle gösterelim. O kadar kalabalık oluyordu burası yani.
Bir saat, evet. Kuyruk oluyordu, bir saat bekliyordu bir dürüm almak için. Nasıl Venezuelalılar, bu mülteciler buraya geldi, akın etti, adam öldürdüler, soydular, gasp ettiler. Adamlar kesildi, ayakları gelmiyor geceleri. Diyor ki ben diyor korkuda çıkamıyorum dışarı. Böyle devam ediyoruz bakalım.
Normal abi biz de çıkmıyoruz. Akşam 8-9'dan sonra dışarı çıkmıyoruz biz de doğru düzgün.
Evet, tehlikeli zaten. Merkezi yerde saat 4 dediğin zaman git merkezde, ana merkezde. Burası biraz merkezin dışında kalıyor. Ana merkezde saat 4-5 dediğin zaman bir tane lokanta, restoran açık yok. Hepsi kapatıyorlar korkudan.
Vay be. Peki abi şey diyeceğim, bunların hepsini sen kendin internetten bakarak mı öğrendin?
Şimdi bunların şu baklavaları ben internette bakarak öğrendim. Revaneyi internette bakarak öğrendim. Şekerpare, kalbura bastığını internette bakarak öğrendim.
Şöyle göstereyim.
Tulumba tatlısını ben ustam yapıyor. Tulumba tatlısı, işte sütlaç ürünlerini falan benim ustam yapıyor.
Mustafa abi. <laughs>
Bununla da, bu arkadaşımla da Venezuela'da beraberdik.
Göstereyim. Venezuela'da restoran vardı sizin.
Venezuela'da beraberdik. Yok, biz orada çalışandık.
Hı hı.
Bu karniserdeydi. Ben dönerdeydim. Kesmedeydim.
Süper abi.
Neyse zaman geçti gitti. Ben Peru'ya gittim. Bu Peru'ya gitti. Ben Peru'ya gittim. Ben buraya geldim. Bu başka yere gitti. En sonunda kaptım getirdim buraya.
<laughs> Tekrardan buldunuz birbirinizi.
Yani iki ihtiyar birbirini buldu. Karadenizli'nden Erzincan'da.
<laughs> Senin kaç sene oldu abi şimdi burada?
Buraya geleli bir sene oldu.
Memnun musun abi şimdiden?
Memnunum. Şu an iyi bir arkadaşımla beraberim.
Güzel abi, süper.
Çalışmaktan da memnunum. Beraberliğimden de memnunum.
<laughs>
Yaşıyoruz böyle beraber götürüyoruz.
Bundan sonra böyle beraber devam et sırt sırta.
Evet, beraberiz artık, sırt sırta vereceğiz. Artık ben nereye gidersem, ben aç kalırsam arkadaşlar. Ben tok kalırsam o da, ben ona destek olacağım.
Abi süper.
Bu bana destek olacak. Böyle yürütmeye devam edeceğiz.
Beraberiz. Ayrılma şansımız yok.
Tabii ki değişmez.
Süper abi. Abi teşekkür ederim. Bizim yemekler de geldi, geçelim.
Ben teşekkür ederim. Daha müşterimiz de var.
<laughs> Malatya nasıl yemekler?
Yemek on numara. İsmet abiyi tek geçerim. Türkiye'yi aratmıyor.
Şöyle.
O kadar lezzetli.
Aynen, ekmeği de kendisi yapıyor bu arada İsmet abi. Her şey kendi yapımı.
Evet, evet. Kendimiz yapıyoruz tabii.
Şöyle 10 numara abi. Eline sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ve şimdi hazırlandım ben. Çantayı taktım. Şu anda zaten hazır vaziyette bekliyordu 2 gündür. Artık veda vakti. Onat biraz daha burada kalıyor. Kardeşim.
Kardeşim görüşürüz.
<laughs> Artık yani 3 gün
Kendine iyi bak.
3 gün Santiago'da evinde kaldım. Burada geldik. Bir hafta 10 gündür beraberiz.
Neredeyse 10 gün oldu.
<laughs> Geçen sefer geldik zaten yine iki kere 5 gün 6 gün gezdik.
10 gün olacak. Evet.
Yani Onat'la artık baya baya böyle yol arkadaşı olduk burada yani. Hele bu sefer aynen kardeş gibi olduk ya.
Yol arkadaşı değil, kardeş gibi olduk birader.
Güzel oldu reis, dikkat et kendine.
Reis valla Türkiye'de sen de kendine iyi bak.
Türkiye'de yine beraberiz. <laughs>
Türkiye'de denk gelelim mutlaka. Biliyorsun yazın Türkiye hızlı.
Aynen.
<laughs> Yani hızlı derken kötü anlamda değil.
<laughs>
Ama orada denk gelelim, oraları da bir şey yapalım.
Gezeriz, turlarız. <laughs> Bakalım inşallah bir daha denk geleceğiz ya Onat'la.
<laughs> Turlayalım.
Benim için artık yolculuk vakti. Hadi görüşürüz. Su yok mu ya?
Görüşürüz. Arkandan su dökeyim mi?
Apartmanda dökme. <laughs> Hadi görüşürüz kanki. Macera başlasın bakalım. Yoğun bir yol yapacağız. Farklı bir macera olacak. Göreceğiz bakalım. Başımıza neler gelecek. Şimdi terminale otobüsle gidiyorum. Otobüsle gideceğim. Hiç aklıma <laughs> gelmezdi. Hiç düşünmüyordum ama bugün uçak bileti işlerini falan hallettim burada. Yani Peru'dan, Lima'dan yeni ülkeye uçuşum olacak. Onları halletmem gerekti. O yüzden geciktim biraz. Otobüsle uzun bir süre gideceğiz. Ciao ciao. <laughs> Açalım abi şu kapıyı.
Hola.
Ara. Tuhaf geliyor şimdi tekrardan böyle büyük çantalarla yola çıkmak, yürümek. Onat'la da artık hakikaten kardeş gibi olmuştuk burada. Güzeldi. Şili bu sefer iyi geldi bana. Yani tekrardan burada olmak kısa bir süreliğine dahi olsa güzel hissettirdi. Tanıdığınız insanların yanında olmak, kendi dilinizi konuşmak, zaman geçirmek gerçekten harika bir şey. Sadece o da değil. Tekrardan evinde kaldığım, ailenin yanında kalmam Santiago'da. Her şey güzeldi. Ama yetti artık. Şili buraya kadarmış. Umarım bir gün tekrardan yolumuz düşer. Az bir şey kaldı. Terminale böyle sokaklardan yürümeye devam. Karşısı çöl dağları yine görüyorsunuz. Başıma gelmeyen kalmadı. Fazladan 2-2,5 saat vakit harcadım şu anda ve sınır kapısına gece varacağım. Sırf bu yüzden saçma sapan bir şey oldu. Daha önceki videoları izleyenler hatırlayacaklardır. Benim Şili'ye göndermiş olduğum bir paket vardı. Kendime yolda satmak için bileklik göndermiştim Türkiye'den. Ancak bu paket 3 ay geçmesine rağmen elime ulaşmamıştı. Tam otobüs terminaline giderken kargo firmasından bir mail aldım ve mailde paketimin kaybolduğunu, uluslararası paket olduğu için para iadesi yapılması gerektiği yazıyor ve Mailin alt kısmında bir tane belge göndermişler ve o belgede bayağı imza, kaşe var. Böyle üzerini kapattım. Böyle bir mail geldi bana. Bu mailde her şeyi belirtiyor. Diyor ki gönderici firmayla iletişim kurmanız lazım ve size tazminat ödenmesi gerekiyor. Ancak benim anlamadığım şey, yani Türkiye'deki firma üzerine düşeni yapmış. Zaten paketi Şili'ye kadar ulaştırmış ve Şili'deki firma paketi kaybetmiş. Büyük bir ihtimalle paketin çalındığını düşünüyorum. Çünkü daha önce defalarca kez burada kargoların çalındığını duymuştum ben. Ve bu kargo da aylarca gelmedi, aylarca gelmedi ve nerede olduğu bilinmiyor firma tarafından. Yani %99.9 oranında benim kargom, benim paketim çalındı. Benim anlamadığım, şimdi ben bu paket için Şili'de 3 aydan fazla zaman geçirdim. Vizem bitmek üzereydi. Peru'ya gittim, geldim. Bir sürü masrafım oldu. Burada ben aylarca video çekmekte, içerik üretmekte aşırı derecede zorlandım. Ve yani beni çok geriye attı burası. Şimdi ne olacak? Cidden bilmiyorum şimdi ne olacak. Şili firması bütün sorumluluğu üzerinden attı şu anda. Bana belge gönderdi ve Türkiye'deki firmayla konuş diyor. Eğer Türkiye'de bir çözüm üretemezsem ben buna ne yapacağım bilmiyorum. Benim bu kadar zararım oldu. Elime hiçbir şey geçmedi. Ve ne olacak yani? Bunun bir sonucu olmayacak mı? Bilmiyorum. Ülkeden de çıkıyorum şu anda. Şili'den de çıkıyorum. Göreceğiz. Nasıl bir süreç olacak? Neler başımıza gelecek? Umarım yani bir çözüme kavuşur. Şimdi otobüs biletimi aldım. Şöyle göstereyim. 13.000 peso, yani 16 dolar gibi bir şey yapıyor. Yapacak bir şey yok. Pahalıya patladı. Normalde ucuz bir otobüs yolu şirketi vardı ama kapalıydı. Bundan almak zorunda kaldım. Buradan sınıra kadar gideceğim ama şöyle bir sorun var. Üzerimdeki bütün Şili pesolar tükendi. Yalnızca 2200-2300 peson falan kaldı ama sınıra gidiş 5000 peso gibi bir şey. Yani bilmiyorum nasıl yapacağım ve son otobüs de akşam 9'da çıkıyormuş galiba. Benim oraya varmam da akşam 9 gibi olacak büyük ihtimalle. Şu anda saat öğleden sonra 4.30 ve 4,5 saat yol sürüyormuş. Göreceğiz başımıza neler gelecek. Buradan şimdi birazdan şu otobüslerden bir tanesiyle yola koyulacağım. Evet, sonunda artık otobüse biniyoruz. 4'ü 35 geçeydi otobüs. Saat şu anda 4:53 ve yeni otobüse binmeye başladık. Bagajımı verdim az önce ama daha vermeyen bir sürü insan var. Neyse, yolculuk başlasın. Muhtemelen bir yarım saat 45 dakika geç çıkıyoruz ve 4,5 saat yol var. Neler olacak göreceğiz. Geç kalıyoruz yine. <laughs> Bu arada otobüs bayağı iyiymiş. Şöyle yorgan vermişler. Burada Ekranlar var ve alan bayağı geniş. Eğer premium bilet alırsanız 13.000 pesoydu. Normal bilet alırsanız da, ucuz otobüse bilet alırsanız da 12.000 pesoydu. Bu yüzden ben de premium olanı aldım. Premium otobüste <laughs> böyle oluyormuş. Şöyle göstereyim. Koltuk bildiğiniz tam yatıyor şöyle. <laughs> Olaya bakın. Yanında bir de perde var şöyle. Perdeyle kapatabiliyorsunuz böyle. Bildiğiniz tam yataklı otobüs. Efsane bir olay. Of. Uykum yok ama uyuyabilirim. <laughs> Hadi şimdiden iyi yolculuklar. Şimdi geldim. Burada geçeceğim ben Peru'ya. 3000 peso vardı üzerimde, dedim 3000 peso artı 4 dolar vereyim. 6,5 dolara geçiriyorlar çünkü. O şekilde tamamlayalım. Tamam dediler, kabul ettiler. Ve böyle geçeceğim Peru'ya ama 4 dolarım var mı bilmiyorum. Kontrol etmem lazım. <laughs> Olması lazım. Az önce birisiyle kavga ettim burada. Bir taksiciyle. Yani küfür edeceğim olmayacak şimdi videoda. Tam geldim, dedi ki sen hangi ülkedensin? Dedim Türkiye. Sen dedi Peru'ya giremezsin falan, böyle salak salak konuştu. Dedim ne giremem ya dedim. Ben Peru'ya dedim 3 kere 4 kere girdim dedim. Benim pasaportumda dedim 24 farklı ülke var. Sen ne anlatıyorsun bana dedim. Hem dedim salaksın, hem aptalsın, hem de dedim rasistsin, ırkçısın. Kaldı, hiçbir şey diyemedi adam yani az önce yanımda. İlk defa böyle salakça bir şey yaşamış oldum Latin Amerika'da. Yani daha önce Müslümanlık üzerinden, din üzerinden birkaç kez şey söyledikleri oldu ama tamamen Latinlerin bu konuda cahil olduğundan kaynaklıydı. Yani burada bir taksicinin bana bunu söylemesi çok tuhaf oldu. Adama ben sadece dolarla ödeyebilir miyim diye sormaya çalışıyordum ve direkt bana sen hangi ülkedensin? Türk'üm deyince giremezsin sen Peru'ya falan yaptı böyle. Çok ilginçti ya. Gerçekten çok ilginçti. Yani ha bakın şurada. Şuradaki adam yani. Kamera gidip ağzına sokacağım şimdi. Hatta güvenlik görevlisi böyle falan yaptı adam. Yani güvenlik görevlisi de yanındaydı, adam beni dinledi. Dedim hem aptalsın hem de rasistsin. Irkçısın, hiçbir şey diyemedim. Yani yazık. Yazık yani böyle insanlara. Bu taksici de mesela sen nerelisin diye sordu. Türk'üm dedim. Daha önce de Peru'ya girdin mi? Hani bunu herkese soruyorlar. Adam bunu Türk olduğum için sormadı. Daha önce de Peru'ya girdim mi ya? Ben dedim 3 kere 4 kere girdim. Peru benden sorulur dayı. <laughs> Ondan sonra yani adam tamam dedi. Pasaportumu aldı sadece. Orada bilmiyorum bir yere gösteriyorlar. Galiba arabaların kontrol noktası gibi bir şey var. Yani büyük ihtimalle ekstra bir kontrol bile olmuyor burada. Çok basit bir şey ama böyle ilginç bir olay yaşadım ya. Dediğim canım sıkıldı yani. Daha yeni ben 5 saat yoldan gelmişim. Adam burada gelmiş bana. O hangi ülkedensin, Peru'ya giremezsin. Sen kimsin? Sanki şey pasaport polisi. <laughs> Neyse. Durumlar bu arkadaşlar. Böyle bir araçla Tacna şehrine kadar gideceğim. Direkt şehre kadar, terminale kadar bırakıyor sizi bu arabalar. Bunlarla 6,5 dolar karşılığında, 7 dolar karşılığında ülke değiştirebiliyorsunuz.
Şimdi geldik buraya. Şurada Peru'nun, Şili'nin pasaport kontrolü var. Ardından da Peru'nunki var. Aynı yerde yapılıyormuş ikisi çok rahat bir şekilde. Direkt geçeceğim kontrolden. Sonra göreceğiz bakalım. Şöyle bir bina kolay olur diye düşünüyorum. Ve işlemler tamam itibarıyla tekrardan Peru'dayız. Peru'ya geri döndük. Yalnızca saçma bir şekilde kadın vize prosedürünü bilmiyordu. Hatta diğer polisler de bilmiyordu. İki polis birden Türkiye ile vize prosedürüne baktılar. Hatta ben dedim ki ya dedim 90 gün vizesiz ya Türkiye'ye. <laughs> Dedim ben daha önce girdim Peru'ya falan. Ondan sonra kadın Türk dizilerini falan anlatmaya başladı bana. Ne kadar kalacaksın dediler. Dedim biletim var. 7 gün sonra ayın 22'sinde, hatta 7 güne gireceğiz neredeyse. 7 gün bile değil. Sonrasında tamam dediler, sana bir ay veriyorum. İşte yeter herhalde. İyi tamam dedim ben de. Yani aslında bir ay kalacağım desem 3 ay vize de verirlerdi herhalde. Ha, bazen böyle kuralcı polisler denk geldiğinde daha az gün verebiliyorlar size. Güzel oldu. Neyse geçtik şimdi. Bindiğim taksi, daha doğrusu kolektivo taksi tarzı minibüs. Buraya bir yere gelecek şimdi. Geçecek adam. Ondan sonra Tacna şehrinin terminaline kadar bizi bırakacaklar. Diğer yolcular. Bunlar mı bilmiyorum. Kimler? <laughs> Abi lütfen şaka olsun ya bu. Nasıl bir gün ya? Geldim, araba bozulmuş. Az önce adam geldi. Elinde motor yağıyla. Dedi ki araba bozuldu, araba çalışmıyor. Şurada bir kadın, şurada bir çocuk ve şu çift bekliyor zannedersem. Yani araba bozulmuş ve Arika'dan servis gelmesini bekliyormuş adam. Sınırda arabam bozulur. Abi nasıl bir şanssızlıktır bu ya. Bilmiyorum ne yapacağım. <laughs> Bekliyorum şimdi burada ne kadar beklemem gerekecek hiç bilmiyorum. Aksilik. Beni getiren araba arızalandı ve hiç kimse yok şu anda sınırda. Bekleyeceğiz artık araba yapılana kadar. Yapılmazsa <laughs> bilmiyorum ne olacak. Bakın abi bizim şoför adam elinde şeylerle. <laughs> Todo el sac.
Sí.
No se funciona el carro.
Para aquí ninguno lo hace.
Bakar mısınız abi? Ah, no, no pueden abrir todavía.
Ninguno lo hace.
Ah, bakın abi adam açamadım diyor. Ne bileyim neyi açacaktı bilmiyorum ama başka bir araba geldi galiba. Başka bir araba çağırdı herhalde. Arika'dan buraya. <laughs> İlginç ya, sınırda araba bozuldu, kaldık burada. Bekleyeceğiz böyle artık. Büyük çanta şurada arkada benim. Her yer polis dolu zaten, bir şey olmaz. Beklemeye devam. Abi tam dediğim gibi oldu. Ha, si. Tam dediğim gibi oldu. Başka bir araba geldi ve yola devam. Geçiyoruz şimdi yine. Ay.
Tacna'ya doğru bir yarım saat 40 dakikamız daha var şimdi. Tıkış tıkış doluyoruz böyle arabaya yine. Neyse fazla beklemedik. Çözüm ürettiler en azından. Pratik düşünebilen insanlarmış. Teşekkürler. <laughs> Yola devam şimdi kaldığımız yerden. Evet şimdi geldim terminale ancak şöyle bir sorun var. Terminal saat 9'da mı 10'da mı ne kapanıyormuş. Otobüs falan hiçbir şey bulamazsın dediler az önce. Ben bir şansımı deneyeceğim yani belki bir otobüs vardır. Yoksa da sabah 5'te otobüs oluyormuş. Sabah 5'e kadar falan burada beklemem gerekecek. Ama beklemek istemiyorum tabii ki. Bakın burada Türk dizisi izliyorlar. <laughs> Abi yok artık. Şöyle göstereyim. Bunu beklemiyordum. <laughs> Terminalde sol ses açmışlar abi Türk dizisi. Yok artık. Dosya PM diyor. Galiba var bir tane. 12'de galiba bir otobüs var Arequipa'ya. Bakalım. Soracağım şimdi. Üzerinde hiç peso da yok. Umarım kartımda bir şeyler kalmıştır yani. Kartımda ne var hiç bilmiyorum. Peso diyorum. Soles. Peru parası hiç yok üzerimde. Bakalım. Deneyeceğiz şansımızı. Şimdi az önce biletimi aldım. Türk dizisine bakıyorum. <laughs> Birkaç dakikadır. 13 dolar gibi bir şey geldi zannedersem bilet. Şansım var ki kartımda biraz para kalmış. Yani muhtemelen son içerisinde kalan parayı kullandım ya da öyle bir şey. 10 dakika sonra yaklaşık olarak otobüsüm kalkacak ve yola koyulacağım. Burada su falan bir şeyler almak istiyorum ama üzerimde hiç soles yok. Bilmiyorum nasıl olacak. Göreceğiz bakalım, bir sorayım. Kartla ödeyebilir miyim veya başka bir şey dolarla ödeyebilir miyim diye. Deneyeceğim şansımı. Muhtemelen 8 saatlik falan bir otobüs yolculuğu yapacağım. Ve yarın sabah erken saatlerde Arequipa'da olacağım. Peru'da çok saçma bir sistem var. Terminal parası ödemeniz gerekiyor bir de. Dedim bende hiç soles yok. O zaman dedi kadın peso ile öde. Şili'den geldin deyince. Dedim peso da yok. Son 200 peso var dedi, 500 peso yapayım ne yapayım, yok yani. En son verdi şimdi kağıdı. <laughs> Az bir şey ödedik geçtik yani. Bir de ona para verelim, ne yapalım. Su bile alamadım ya. Her yerde nakit istiyorlar, soles istiyorlar, hiçbir şey alamadım. Susuz, yemeksiz bir şeysiz gideceğiz Arequipa'ya, yapacak bir şey yok. Şimdi sonunda otobüsün girişine geldim. Daha 10.30 otobüsü burada duruyor. Aynı firmanın. Bakalım biz kaçta kalkacağız. 10.45 otobüsü ama büyük ihtimalle 11.30 bulacak gibi yani. <laughs> 11.30 olmaz da büyük ihtimalle bir 15-20 dakika geç kalacağız. Klasik Latin Amerika'da. Çantamı bırakacağım şimdi. Geçeceğiz otobüsün içerisine ve yeni bir yolculuk başlayacak. 8-10 saat artık sürer. Yarın sabah Arequipa'da görüşürüz. İyi yolculuklar dileyim bana.
Burada şimdi çantalarımız kontrolden geçti. Otobüsü durdurdular. Bütün herkesin de otobüsten ve eşyalar kontrolden geçti. Bütün bagajları çıkarttılar. 1,5 saat, 2 saat oldu bekledik burada. Yani bilmiyorum yolculuk kaç saate çıkacak. İyice uzadı işimiz. Büyük ihtimalle bir ihbar aldılar. Uyuşturucu gibi bir şey. Arıyorlar. Sınıra yakın olduğu için bu bölge böyle şeyler olabiliyor. Geçen sefer de ben bu sınıra gelirken aynı durumu yaşamıştım. Şimdiden otobüs yordu ve daha da devam edecek yolculuk. Bakalım. Ay bakın. Daha bagajlar çıkartılıyor bu tarafta. Şöyle göstereyim şuradan. Daha burada bagajları çıkartıyorlar teker teker. Bunlar incelenecek vesaire. Ölme eşeğim ölme. Evet, sonunda geldik. Sabah saat 7 falan şu anda. Çok erken bir saatte ulaştım. Uzun bir yolculuk oldu. Yani dün akşam 10.45, 11'den beri yoldayım. Üzerimde hiç Peru parası yok. Problem bu, bir an önce para çevirmem lazım bir yerde. Kendimden içerisine geçeceğim. İnternete bağlanmaya çalışacağım bir yerde. Ardından da çıkacağım ve burada kalacağım, eve geçeceğim. Burada Couchsurfing uygulamasından bedava kalacak bir yer buldum yine. Bir an önce kendimi o eve atıp dinlenmeye çalışacağım. Bakalım. Son durum bu şu anda. Ve şimdi burada terminalde bir restoranta geldim. Fiyatlar bir tık daha yüksek dışarıya göre ama büyük bir su aldım şöyle ve kocaman bir çorba aldım. Göstereyim. Toplam 3 dolar tuttu. Aynı zamanda telefonumu da şarj edebileceğim. Burada otobüste şarj edememiştim. Yani hepsini düşününce gayet güzel bence. Bakın yanında kurutulmuş mısır geldi çorbanın. Tavuklu, yumurtalı, patatesli, içerisinde her şeyin bulunduğu güzel bir çorba. Afiyet olsun bana. Hafif böyle öksürüğüm var halen de, hafif bir hastayım. O yüzden sıcak bir şeyler iyi gelir dedim. Sabah kahvaltısını <laughs> öyle yapıyorum. Ve sonunda dışarı çıktım. Sabah saat 9'a geldi. Böyle bir etrafı görmeye başlayabilir sonra. Her yerde seyyar satıcılar var. Bakın böyle rengarenk içecekler satıyorlar. Şöyle göstereyim. Sandviçler, böyle içecekler. Hola. Farklı bir ortam. Tam neredeyim bilmiyorum. Şehrin merkezi buralarda bir yerlerde olsa gerek. Çünkü haritadan konuma bakmıştım ilk geldiğimde. Biraz böyle yoğun bir trafik var Peru'da her yerde olduğu gibi. Onun dışında direkt iki tane büyük volkan karşılıyor sizi şehrin dışarısında. Direkt bunları görüyorsunuz karşıdan.
Bakalım Arequipa bize neler gösterecek. İlk defa geldiğim şehir ve diğer şehirlere göre biraz daha farklı gözüküyor. Şimdiden oldukça merak ediyorum. Allah'ım sen düzen getir buralara. Yine korna sesleri, trafikte düzensizlik başladı ya. Yine bir 50 sene geriye gittim Şili'den çıkınca. Bayağıdır burada minibüs bulmaya çalışıyorum gideceğim yer. Şehrin bayağı dışında bir yer. Umarım bulabilirim. Kimse doğru düzgün bir şey söylemiyor. Otobüslerde numara yok, bir şey yok. Belediye otobüsü diye bir şey zaten yok. Yani Peru'da düzensizlik Şili'den sonra çok garip geliyor. Burada bir süre kalınca tamam ama Şili'den sonra çok garip. Sonunda böyle bir otobüsün içerisinde gidiyorum. 2 soles galiba, yani 60 sente falan götürecekmiş beni gideceğim yere kadar. Bayağı bekledim. Çok düzensiz ve bulması zordu otobüsü. Ama buldum yani bir şekilde. Artık gidiyorum. Öyle vaziyetteyim. Kaç saattir yolda olduğumu unuttum artık. Yani dün 2'de falan evden çıkmıştım. Saat şu anda 10'a geliyor. Düşünün. Ve yarın tekrardan Lima'ya yolculuk yapacağım. Büyük ihtimalle bir 22 saat falan belki. Bilmiyorum. Şimdi az önce otobüsten indim. Tamamen şehrin dışarısında, dağların eteğinde bir bölgedeyim. Benim ineceğim yeri biraz geçmişiz. Kimse de bir şey söylemedi. Tam sordum. Az önce geçtik dediler orayı. Bakalım. Böyle aşağıya doğru yürümem gerekiyor. Bayağı şehrin dışarısındayım. Yani bir saatten fazla geldim belki. Böyle yürümeye devam. Evinde kalacağım adama yazacağım birazdan. Ve sonrasında artık eve geçip biraz dinlenme fırsatı bulacağım. Buradan nasıl şehir merkezine giderim tekrardan hiç bilmiyorum. Çünkü terminalden daha şehir merkezi uzaktı ve terminalden bir saat daha yol geldim ben. Yani Arequipa'ya geldim ama Arequipa'nın <laughs> dışarısında bir yerdeyim. Ve sonunda konakladığım yerel evdeyim. Böyle bir oda verdiler bana. Büyük bir oda, fena bir yer değil. Ev sahibim az önce çıktı. Böyle burada birkaç gün boyunca kalacağım artık. Çok yoruldum. Evin içerisi bayağı bildiğiniz karanlık. Böyle ışık görmüyor çok fazla. Şöyle göstereyim. Böyle bir yer. Bugün burada olacağım ve büyük bir ihtimalle yarın akşam yola çıkacağım.
Tekrardan bir yolculuğum olacak. Yani uçak biletim yakın tarihi olduğu için çok fazla kalamayacağım bu şehirde. İnanılmaz yorgunum, uykuluyum, yorucu bir yolculuk oldu ama sonunda Arequipa şehrine ulaştık. Buraya kadar videoyu izleyen herkese teşekkür ederim. Benim için artık biraz böyle dinlenme vakti. Biraz kendime gelebilirsem Arequipa şehrini gezmek ve bir video daha çekmek istiyorum <laughs> ama bilmiyorum, vücudum tükenmiş durumda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Arequipa şehrini gezeceğiz. Güzel maceralarımız olacak ve çok yakında da belki bir iki video sonra yeni ülkemizde olacağız. Beni çok heyecanlandıran bir ülkeye gideceğiz. Takipte kalın. Bomba gibi videolar yolda. Bir sonraki videoda görüşürüz.